Hoş geldiniz değerli hocam
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
programımıza.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz.
Biz de iyiyiz, teşekkür ediyoruz.
Bildiğiniz üzere sevgili izleyiciler, bu ay Ekim ayı meme kanserinde farkındalık ayı. Değerli hocam, nedendir bu ay farkındalık ayı? Bir özelliği var mıdır?
Evet. Tabii ki. Şimdi meme kanseri hepimiz biliyoruz ki yine dünyada kadınlarda görülen en sık kanser şekli ve her yıl dünyada 2 milyon kadına yeni meme kanseri tanısı konuyor ve yaklaşık 8 milyon tane kadın, eskiler ve yeniler dahil, geçmişte kanser tedavisi görmüş veya halen takipte olan 8 milyon tane de kadın var. Türkiye'de de yine yaklaşık 20 bin tane kadına meme kanseri tanısı konuluyor. Birinci sebep bu. Yani en sık görülen kanser hakkında bilgilerimizi tazelemek, bunu engellemek veya erken teşhisi arttırmak amacıyla neler yapılabiliri tekrar tekrar vurgulamak amacıyla meme kanseri farkındalık ayı olarak Ekim ayı kutlanmakta. Özellikle de meme kanserinin taranabilir bir kanser olduğunu vurgulamak. Meme kanseri tarama testleri nelerdir? Taramada neler yapabiliriz? Belirtileri nelerdir? Bunları tekrar tekrar vurgulamak amacıyla meme kanseri farkındalık ayı yapılıyor.
İşte.
Sadece meme kanseri için değil, artık çok popüler. Her ay yani artık mesane kanserinden, prostat kanserinden, kolon kanserinden her ay rahim ağzı kanserine kadar farkındalık ayları düzenleniyor.
Kolon kanserinden
Bunlar güzel düzenlemeler diyelim. Çünkü hastalar çok hızlı bir şekilde evet hastalıklarının veya semptomlarının farkına varıyor veya sağlıklıyken nelere dikkat etmeleri gerektiğini biliyorlar.
erken tanı.
Böylelikle daha çok kadın hızlı fark ediliyor, daha çok kadın erken evrede tespit edilerek normal bir yaşam süresi sürüyor.
Peki belirtiler nelerdir? Meme kanseri nasıl anlıyoruz?
Evet, belirtilerimiz neler meme kanserinde? Bu bizim söyleşilerimizde sık sorulan soru, en önemli sorulardan. Genellikle hastaların çoğu veya kadınların çoğu memede daha önce fark etmedikleri şişlikler, sertlikler, biz kitle diyoruz veya lezyon diyoruz. Eline geldiğini söyleyerek doktora başvurur. Bu bazı genelde ağrısızdır fakat ben bunu özellikle vurgularım.
Ama genelde ağrısızdır hocam.
Ağrısız, ağrılı olup da olanlar da oluyor ve ağrılı olduğu için de nasıl olsa meme kanseri ağrılı bir sertliğe neden olmadığı için doktora gitmeyeyim deyip büyütenler de oluyor.
Olanlar da vardır.
Onun için o kavramı
Evet. Ya da
Çok
yıkıyoruz artık.
korkundan
kullanmıyoruz.
O kavramı yani bu ağrı konusu çok önemli.
gitmiyorlar.
Çok önemli.
Meme kanseri de ağrılı olabilir. Bunu asla unutmamak lazım.
Hı hı.
Eğer daha önce fark etmediğimiz bir kitle varsa mutlaka hemen bir hekime başvurmamız lazım. Bu bazen bir aile hekimi olabilir, bazen bir dahiliye uzmanı olabilir, genel cerrah olabilir, jinekolog olabilir.
Genel cerrah olabilir.
Onkolog olabilir ama genellikle onkolojide prensip tanı konulduktan sonra bize geliyor hastalar ama mutlaka sağlıklı olduğunu bilen fakat yeni bir kitlesi ya da sertlik fark eden kişi hekime başvurması gerekir.
Tanı konulduktan sonra gelmesidir.
Onun dışında sıklıkla gördüklerimiz neler? Meme başı akıntıları, meme başında retraksiyon dediğimiz çökmeler, kaşıntılar, çekintiler,
Çekintiler.
Yani deformasyon.
deformasyon. Aynanın karşısında kişi daha önce fark etmediği, örnek bir meme daha büyük veya bir memenin cildinde kızarıklıklar olması veya gamzeleşme görülmesi, içeri doğru çöküntüler görmesi, yine ciltten kabarık lezyonları görmesi veya aynı benzer bulguları koltuk altında görmesi.
Dışarıdan görülür şekilde. Koltuk altında da.
İlk istasyonlarımız oralar çünkü meme kanserinin en çok sevdiği.
Peki protez varsa mesela, meme protez varsa bu aynı şeyler görebilir miyiz?
Şimdi meme protezi olan konu biraz farklı, daha az bir kadın ilgilendiriyor. Onda da özel eğitim alıyorlar genellikle hekimleri tarafından hastalar. Çünkü meme protezi genellikle tüm memeyi sardığı için oradaki sertlikler bile zaman içerisinde şöyle tüm meme boşaltıldığı için olan sertlikler cilt altında olabildiği için onu da fark ediyor hastalar.
Anlamıyoruz.
Belki şöyle meme boşaltılmıyor da zaten hacmi az olan memeyi amacımız o.
Evet.
Hacmi azdı, doku var, hacim az, volüm kaybımız var.
Evet.
Biz onu destekliyoruz. Belirtiler benzer süreçten geçiyor. Aynı belirtiler yani. Kitle olduğu zaman, ağrı olduğu zaman, çekinti olduğu zaman, akıntı olduğu zaman, benzer bulgular koltuk altında olduğu zaman beklemek yok. Hemen kontrole.
Evet. Şimdi
Biz bütün hastalarımıza büyütme yaptığımız tüm hastalara bunları söylüyoruz hocam.
evet. Mutlaka estetik anlamda yapılan meme rekonstrüksiyonlarında çoğunlukla meme dokusu olabiliyor ama bizim önerdiğimiz rekonstrüksiyonlarda özellikle profilaktik, ailede varsa veya hastada çift varsa biz bütün meme dokusunun alınmasını istiyoruz onkologlar olarak.
Evet.
Cerrahi onkologlar olarak da meme dokusu boşaltılıyor. O biraz da ayrı bir konu oluyor.
Daha detay.
Evet. Şimdi bizim ana konumuza dönersek eğer, memede kitleler dedik, meme başı akıntıları, meme başındaki çöküntüler dedik, ciltteki değişiklikler, memedeki asimetri dedik, koltuk altındaki şişlikler, ağrı, çekinti dedik. Bir de eğer bu meme kanseri kalkıp da buradan başka bir organa gittiyse, örnek kemiğe sıçradıysa sırt ağrısı yapabiliyor.
Uzak organ yayılımları.
Evet, akciğere gittiyse öksürük, nefes darlığı yapabiliyor. Gittiği organa göre de spesifik şikayetlere neden olabiliyor.
Bununla ilgili tarama yöntemleri nelerdir değerli hocam?
Meme kanseri tarama yöntemleri özellikle tüm dünyada en çok vurgulanması gereken konular. 20 yaşından önce bile özellikle hanımların mutlaka her ay bir kez kendi kendine meme muayenesi yapmasını öneriyoruz.
Duşta bir gösterebilir misiniz mesela yukarıda kolunu alarak, burada dokunarak, yani yatarak, yani şeyde onda.
Evet, dokunarak, yatarak veya evet, o şekilde, yani tüm şeyi kadransal olarak, burayı meme düşündüğümüzde kadransal olarak ya dairesel olarak ortaya doğru veya ışınsal olarak meme başından başlayarak 4 kadrana doğru memeyi muayene ediyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Koltuk altına da o şekilde.
Ayakta yapabilirsiniz, yatarak sırtınızın altına bir yastık alarak yapabilirsiniz veya duşta en iyi ele gelir.
Bir de destek koyarak da yapılabilir.
O şekilde kendi kendine meme muayenesini yapıyoruz.
Ne kadar aralıklarla yapmalı?
Ayda bir kez mutlaka
Ayda bir
Aynen öyle.
yapılmalı.
defa mutlaka yapmalı.
Evet, aynen. 20-40 yaş arasında yine buna devam ediyor. 3 yılda bir de fizik muayeneye, yani bir hekime gitmesini öneriyoruz.
Bir hekim tarafından kontrolü gerekiyor.
Evet. 40 yaşından sonra da en az 2 yılda bir olmak üzere, bizim ülkemizde benimsenen bu. Bazı ülkelerde yılda bir şeklinde 69 yaşına kadar mamografi çektirilmesini öneriyoruz.
Mamografi.
Mamografide anormal bir kitle hesaplanırsa o zaman ultrasonografi, meme MR'ı veya biyopsilere kadar giden yöntemlere, süreçlere gidiyoruz.
Giden bir süreç var.
69 yaşından sonra da kişiselleştiriyoruz. Yani kişinin aile öyküsüne, daha önceki mamografik bulgularına göre 69'da genellikle bırak şeklinde tüm dünyadaki öneriler.
Hı hı.
Özellikle de ailede meme kanseri öyküsü yoğunsa veya bir genetik sendromlu aileye mensupsa onların taramaları bambaşka oluyor. Onlar özel taranıyorlar. Mutlaka hekimleri tarafından bilgilendiriliyorlar. Yani bir meme MR görüntülemeleri alınmaya başlıyor 20'li yaşlardan itibaren gibi.
Peki meme kanserinin tedavi nasıl edilir?
Tedavisi nasıl yapılır?
Tedavi.
Şimdi meme kanseri tedavisi yapabilmek için mutlaka tüm kanserlerde olduğu gibi önce evrelemek gerekir. Şimdi herkes medyadan, internetten, sosyal medyadan az çok herkes onkolog oluyor. Yani hocam işte evre 4 müyüm diyor, yok evre 1 miyim diyor. Önce evreleme yapmak gerekiyor. Evrelemek için de hastanın tüm vücudunda öncelikle tabii biz hekimlere geliyor. Özellikle onkologlara geliyor.
Evrelemeyi bir detaylandıralım.
Evrelemek ne demek?
Nedir? Onu anlatalım
Hı hı.
Evrelemek nedir?
izleyicilerimize.
Tümör memede sınırlı kaldı mı?
Hı hı.
Koltuk altı dediğimiz ilk gittiği yollar, istasyonlar oralara gitti mi? Oradan kalktı vücuda yayıldı mı?
Hı hı.
Yani tümörün nerede dolaştığını, nerede kaldığını anlamak amacıyla bir takım görüntülemeler yapıyoruz.
Yüzde kaç o oranı? Hı hı.
Önce hastamızı alıyoruz, anamnezi dediğimiz öyküsünü alıyoruz, muayenesini yapıyoruz. Ondan sonra da zaten ya tomografiler, MR'lar veya PET gibi bir takım yardımcı yöntemlerle tüm görüntüleme yöntemlerinde kullanarak bir evre oluşturuyoruz.
Görüntüleme yöntemleri.
Eğer tümör memede sınırlı ise erken evre tümör diyoruz, evre 1-2.
Hı hı.
Sadece meme dokusunda.
Meme dokusunda sınırlıysa, koltuk altlarına gittilerse ve sayısı koltuk altında fazlaca lenf nodu, bazen işte koltuk altında bir lenf nodu tutar, bazen 20 lenf nodu tutar. O zaman evre 3 diyoruz. Veya cilt tutulduysa veya göğüs duvarına öyle bir fikse olmuştur ki sertleştirmiş.
Zırh gibi yapışmış ise
Evet, bunlara da yine evre 3 diyoruz. Eğer buralardan kalkıp kemik, akciğer, karaciğer, böbrek üstü bezi, yani vücudun başka yerlerine gittiyse de evre 4 diyoruz.
lokal kemikler hariç değil mi? Yani kostaya
Lokal kemikler de invazyon yöntemiyle ayrı. Yani invazyon dediğimiz mesela tümör tam kemiğin önündeki dokularda oluşup oraya dayandıysa yine erken evre. Ama kalkıp ayrı bir alanda, tümörün oluştuğu yerden ayrı bir alanda görürsek ona evre 4 diyoruz.
evre 4 diyoruz ona da.
Evet, ona evre 4 diyoruz.
Her evrede mutlaka multidisipliner olarak cerrahlar, medikal onkologlar, bizler yani, radyasyon onkologları, patologlar çok önemli. Nükleer tıpçılarımız, radyologlarımızla beraber evreyi ortaya koyduktan sonra, tümörün nerede olduğunu tam iyi tanımladıktan sonra ne yapacağımıza karar veriyoruz. Hemen şu an %80 birçok meme tümöründe artık bizler yer alıyoruz erken evrede bile. Neden? Çünkü erken evre meme tümörlerinde bile bizim verdiğimiz tedavilerle sadece tümörü küçültüp hastanın daha konforlu bir cerrahiye gitmesini sağlamakla kalmıyor. Verdiğimiz tedavinin yanıtına göre ameliyattan sonra önce tedavi veriyoruz, küçültüyoruz, ameliyata gidiyor. Eğer çıkarılan tümör dokusu, yani doku içerisinde canlı tümör kaldıysa ona göre tedavi değişikliklerine gidebiliyoruz. Kalmadıysa ona göre tedavi yönümüz farklı olabiliyor. Onun için erken evrelerden itibaren hep beraber değerlendirdikten sonra tedavimizi planlıyoruz. Evre 1, 2, 3'te mutlaka cerrahiyle beraber destek alıyoruz. Genellikle radyoterapi önemli bir parçası oluyor.
Kemoterapi vardır.
Evet, hani bizim medikal onkologlara yardım olarak. Evre 4'te de sınırlı evre 4'lerimiz var. 1-2 yere sıçramış. Onları da erken evre gibi kabul edip yine radikal tedavilere, yani sanki erken evreymiş gibi tedavilere ilerliyoruz.
Hormon tedavisinin yeri var mıdır meme kanserlerinde?
Tabii şimdi meme kanseri neden olur? Çünkü bir kadın, yani bir female dediğimiz hani kadın organıdır ve kadınlık hormonlarına duyarlı bir dokudur.
Hormon.
Ve genellikle meme kanseri de kadınlık hormonlarına aşırı duyarlılık mı diyelim, kadınlık hormonlarıyla beslenir.
Evet.
Pek çoğu %70-80'inde kadınlık hormonu meme kanserini büyütür. Bundan dolayı da özellikle östrojen başta olmak üzere kadınlık hormonlarını baskılayan hormon baskılayıcı tedaviler. Şimdi hastalar bazen hormon tedavisi deyince biz dışarıdan hormon vermiyoruz. Olan hormonu baskılamak veya hormonun hücre düzeyindeki bir takım görevlerini kısıtlayıcı, reseptör baskılayıcı, blokaj yapan tedaviler veriyoruz.
Blokaj etmek.
Çok önemli. Yani aslında şu andaki bizim güncel akıllı ilaçlarımız, immünoterapilerimiz kadar çok önemli. Sadece bir tablet, hormon baskılayıcı tabletle de çok iyi giden evre 4 hastalarımız var. Yıllarca çok iyi giden hastalarımız var.
Büyük memelerde daha fazla risk altındadır diye bir bilgi yok ama, değil mi?
Öyle bir bilgi yok, evet.
Yani küçük memelerde de büyük memelerde de eşit oranda görülüyor.
Öyle bir bilgi yok, evet. Ama şunu biliyoruz ki kadında meme kanseri var. Fakat erkekte de %1 oranında, yani tüm meme kanserlerinin %1'i de erkek.
Erkekte de olabilir.
Yani mutlaka erkek, evet, nadir.
Çok nadir.
Burada da işte onu vurguluyoruz. Çünkü işte ne kadar çok yine de hani kadınlık dedik ya, hani hormonlar, meme dokusunun fazla olması gibi ihtimaller de ihtimali arttırıyor, evet.
Peki meme kanseri tanısı olan hastaları COVID-19 aşısı yapabilir mi?
Tabii ki yapabiliriz. Tüm hasta risk yok fakat tüm hastalara mutlaka hasta bazında da değerlendiriyoruz.
Yani bir risk yok.
Örnek, evet, şimdi bu COVID aşıları, pneumokok aşıları, zatürre aşıları ile ilgili dönem geldikçe bizim WhatsApp'larımız, mesajlarımız, telefonlarımız durmuyor.
Hastaya özel. Durmaz.
Hastalar da haklı olarak soruyorlar. Meme kanser hastalarımıza çok rahatlıkla diyebiliriz ki özellikle eşlik eden ağır bir organ, başka türlü bir organ hastalığı yoksa COVID aşılarını rahatlıkla yaptırabilirler. Bize danışmadan zatürre aşılarını yaptırabilirler. Grip aşılarını yaptırabilirler. Özellikle de meme kanseri yaş bir risk faktörüdür. Yaşlandıkça daha fazla olur. Yaşlı popülasyon da fazladır. Bizim meme kanseri hastalarımızın önemli bir kısmı 50 yaş üstü olduğu için, çoğunda da şeker, tansiyon, kalp vesaire olduğu için evet, bizim meme kanseri yine hastalarımızın %80-90'ı zaten riskli grup olduğu için zatürre, grip ve COVID aşılarını zaten yaptırmak zorunda.
İlave sistemik hastalıkları da var. Pneumokok. Tamam.
COVID aşısını zaten tüm popülasyon yaptırmak zorunda, onu biliyoruz artık.
Evet hocam. Evet. Bitkisel tedavilerin yeri var mıdır meme kanserinde?
Şimdi bitkisel tedaviler ya da işte daha modern adıyla fitoterapiler destek amaçlı birçok hastada kullanılabiliyor. Özellikle de evre 4 hastalarda daha çok, çünkü iştah değişiyor, kemoterapinin etkileri vesaire. Ben kendi adıma erken evre hastada, özellikle de radikal çözüm beklediğimiz hastalarda doğrudan fitoterapi önermeyi tercih etmiyorum meme kanser hastalarında.
Yaş önemli mi hocam burada? Hastanın yaşı?
Yani fitoterapide o kadar yaş önemli değil.
Önemli değil.
Burada önemli olan nokta şu. Tüm ilaç çalışmalarında erken evre ve hatta ileri evrede hastalar çalışmalar alınırken ek bitkiseller alınması engelleniyor. Engellendiği için biz farmakokinetik dinamik açıdan o ilaçların vücuttaki etkisini, o bitkisellerin ne kadar etki edip etmediğini bilmiyoruz. Belki etkisini arttırıyor, arttırıp tümör yanıtı daha iyi olacak. Belki de tümör yanıtı artarken yan etkiler çok artacak veya tam tersi olacak.
Anladım.
O nedenle de özellikle erken evre tedavilerde bitkisel tedavileri ben önermiyorum. Zaten sağlıklı beslendiğimizde biz onları yine diyetisyenlerimizle buluşturuyoruz. Bazı önemli püf noktalarını veriyoruz. Onlara dikkat ettiğimizde ek bitkiselleri de gerek kalmıyor.
Sörvey çalışması var mı? Yani ömrü uzatıyor mu? Evre 4 kanseri var. Cerrahi endikasyon, ameliyat düşünmüyoruz. Bitkisel tedaviye başladık. Bunun yaşamı uzatma üzerine bir bilimsel çalışma var mı?
Tabii bu tarz çalışmalar daima oluyor ama günlük pratiği değiştiren bir çalışma yok.
Yok.
Yani hani şöyle bir çalışma var, böyle bir bitkisel var. Evre 4 hastaya bunu verdiğimizde hani böyle bir faz 3 randomize yapılmış her şeysi 4 4 2. Ha, şu şekilde çalışmalar hep var. Biz evre 4 işte 100 tane hastamıza zerdeçal verdik, 100 tanesine vermedik. Böyle retrospektif gibi çalışmalar hep literatürde var. Ama bizim günlük pratiği değiştiren, güçlü datası olan bir
Klasik kitaplara girmiş henüz bir bilgi yok.
öyle bir bilgimiz yok, evet.
Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Değerli bilgiler verdiniz.
Evet, çok güzel sohbet ettik. Şimdi yeni konumuza dönelim.
<laughs>